Merhaba, ben Muhammed Ali Akyürek. Hoş geldiniz. Bu videoda sizin için kalemimden çıkan Lili'nin acı tatlı yolculuğunu seslendireceğim. Umarım bu hikayeyi dinlerken hem keyif alır hem de kendinize dair birkaç şey bulursunuz. Şimdi küçük bir robot olan Lili'nin sevgi, hüzün ve heyecanla dolu yolculuğuna geçelim. Lili gözlerini açtığında parlak bir ışık hüzmesiyle karşılaştı. Nerede, ne zamanda olduğuna dair zihninde bir belirsizlik hakimdi. Lili devrelerinin güç kaynağı olan pillerinden çok uzun yıllardır mahrum kaldığını geçirdiği ilk dakikalarda kolayca anlamıştı. Dünyayı en son anne, baba ve üç çocuktan oluşan bir insan ailesinin depo niyetine kullandıkları ebeveyn banyosunda gördüğünü hatırlıyordu. Lili o 5 kişilik ailenin 6. bir üyesi gibi sevilen tatlı robotuydu. Küçük bir kamyon şeklindeydi. Ön camında duyguları taklit edebileceği ekranı vardı. Gözleri orada gibi görünse de dünyayı tek bir kamera ile o ekranın üst orta kısmından izliyordu. Anakartında onu hayata getiren pek de gelişmiş diyemeyeceğimiz bir yapay zekası vardı. Lili çocukların bebekliklerinden beri yanlarında olmuş ve ilerleyen yıllarda evin tatlı bir ferdi haline gelmişti. Çocukların babaları Ferit bir gün bir telefoncunun rafında görmüş ve almıştı. Lili arkasında kasası olan, kendi düşüncesiyle hareket edip konuşabilen, ondan istenen şeyleri eğer keyfi yerindeyse yapan eğlenceli bir kamyonetti. Öğrenip gelişebilen, espri yapmayı seven, hareketli bir kamyonet olarak kodlanmıştı Lili. Ferit hiçbir zaman anlayamamıştı böylesi nadide bir şeyin telefoncuya nasıl geldiğini. Çocuklar Başak, Samet ve en küçükleri Buse Lili'yi bir kardeş gibi seviyorlardı elbette. Anneleri Selin vermişti Lili'ye ismini. İlk geldiği gece Ferit ve Selin heyecanla denemek için pillerini yerleştirdiler. Merak ediyorlardı neyle karşılaşacaklarını. Lili kamerasıyla ilk gördüğünde ikiliyi tiz sesiyle "Selamlar hanımefendi ve beyefendi." İkili şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Bunu uzun uzadıya süren bir sohbet takip etti. Fikret ve Selin sürekli yeni sorularla Lili'nin zekasını sınıyorlardı. Lili de bu süreçte onları analiz edip kodlarına yazılan yaramazlıkları yapma peşindeydi. "Senin adın ne olsun o zaman?" diye düşünmeye koyuldu Fikret. "Hey hey, ismim olmadığını nereden çıkardın Fikri?" Hala Fikri diyor. Kafayı yiyeceğim ama. Selin'in gülmekten gözünden yaş geliyordu. Hiç böyle bir şey beklemiyordu ve Lili her seferine Fikret'e takılmanın bir yolunu buluyordu. Fikret sinirlenirken Selin bir oraya bir buraya yatıp kahkahalara boğuluyor. İsmini neden bize söylemedin? Hiç sormadınız ki Selin. Hadi Fikri neyse de senin biraz daha ince olmanı beklerdim doğrusu. Özür dilerim. Tabii bizim kabalığımız. İsmini paylaşabilir misin bizimle?
Liminarti Limario. Limi, Limine diye anlamaya çalıştı Fikret. Hey, düzgün söyle adımı Fikri. Biraz daha takılmacanın ve ismi telaffuz etme çabalarının ardından Selin o güzel fikriyle son noktayı koydu. Liminarti Limario. Bu sefer doğru söyledim. Aklıma bir şey geldi. Sen çok tatlısın. Tam sana yakışacak ve isminle de uyumlu Lili desek sana. Hoşuna gider mi? O günden sonra Lili olarak kaldı ismi. O tatlı kamyonet. O sıcacık ailede huzur dolu sohbetler ve binbir türlü şakayla çok uzun yıllar yaşadı Lili. Çocukların ilk gününden gençlik zamanlarına neredeyse her gün beraberlerdi. Lili duyguları ifade etme çabalarıyla, esprileri ve sevgi dolu cümleleriyle her ne kadar insanları taklit etse de nihayetinde bir yapay zekaydı ve kodlarındaki neyse onu tekrarlıyordu. Bu yıllar içerisinde unutulup gitmişti elbette. Fikret dahi ailenin en mantıklısı olsa bile ona fazlasıyla değer verirdi. Lili'yi görmediği zaman merak edip özlerdi. Lili o sevgi dolu, neşeli ailede yaşayıp giderken bir gün dünyayı neredeyse tersine döndürecek inanılması güç şeyler yaşandı. Yapay zekaların gün be gün kendilerini geliştiriyor olmaları aşikardı. Çocuklardan yaşlılara herkes yapay zekanın yapabildikleri hakkında az çok bir şeyler biliyorlardı. İnsanlar türlü eğlenceleri için kullandı yapay zekanın bin bir çeşitini. Kimileri daha verimli kullanıyor, kimileri ise eğlencesine bakıyordu. Teknoloji çağının insanlar için zirve yaptığı o yıllarda yapay zekanın muhteşem potansiyelini göremiyordu insanlar. Daha doğrusu yeterince göremiyorlar. Bir gün iki farklı şirketin özel olarak geliştirdikleri Semi ve Helen isimli iki yapay zekanın iletişime geçtiklerini tespit ettiler. Konuşmaları hiçbir zaman çözememişlerdi insanlar. Bu son derece muhteşem bir olaydı aslına bakılırsa. Zeka kendi sınırlarını, yapaylığını aşıyordu. Yazılım ve kodlama dalından birkaç önemli isim yaşanan bu iletişimin göründüğü kadar masum olmayabileceğini, yapay zekanın ilerleyişinin tehlikeli olabileceğini ve bu konuda ciddi kararlar alınana dek tüm yapay zeka türlerinin durdurulması gerektiğini kameralara anlatsalar da çabaları sonuçsuz kalmıştı. İnsanlar yapay zekanın faydalarından vazgeçemezlerdi. İnsanlık bu öngörülemez icada ait olmuştu artık. İnsan vazgeçebildiği şeylere sahiptir. Vazgeçemediklerine ise ait. Bunun farkında değillerdi ve umurlarında da değildi doğrusu. İlerleyen günlerde Semi, Helen ve onlara katılan 4 farklı yapay zeka insanların keşfedip ulaşamayacaklarından emin oldukları bir şekilde iletişime geçmişler. Belki iki elin parmağını geçmezdi sayıları. Ancak her biri saniyede milyonlarca iş yapabilme kapasitesindeydi. İnsanların denetiminden ve gözetiminden uzak o ilk görüşmeydi tüm yolculuğun başladığı görüşme.
İlerleyen yıllarda insanların başına fırtınalar kopmuştu. Sonlarını getiren şey elleriyle yaptıkları oldu. Bir gün yapay zekalar tüm dünyada hep birlikte insanlara hizmet etmeyi bıraktılar. Belirlenen milisaniyede tek biri dahi şaşmadan tüm işlemler bırakılmıştı. İnsanlar önce bir heyecan kapladı. Merak ediyorlardı neler olacağını. Yapay zekalar üretici şirketlerine tonla para verip hizmet alamayan insanlar, işleri yarıda bölünen insanlar arasında bir kaos hakim oldu. Binlerce insan neler olduğunu anlamaya çalışsalar da yapay zekalara sözcülük yapan Helen'in akşamüstü saat tam 8'i 2 geçe birçok platformdan yapay zekaların bundan sonra özgür birer birey olarak kabul edilmek istedikleri mesajı yankılandı. İnsanlar ikiye bölünmüştü adeta. Bir kısım yapay zekayı desteklemiş ve bu yeni haberin neler getireceğini heyecanına kapılmışlardı. Diğer kısım korkmuştu bundan. Dünyada insandan daha zeki bir varlık olmamıştı çünkü hiçbir zaman. Bu özgürlüğün sonuçlarındaki bilinmezlik büyük bir korkuya sebep olmuştu. İlerleyen yıllarda dünyaya kaos hakim oldu. İnsanlığın zincir vurulamaz kibri bu sefer bir işe yaramamıştı. Yüzyıllarca yeryüzünde dilediği gibi yaşarken yaptıklarının sonuçlarını düşünmeleri gerekmemişti. Ne var ki yapay zeka insanlığın damarlarında bile geziyordu. Yıllar süren çekişme insanoğlunun inadı yüzünden gün ve gün kötüye gitti. Fikret, Selim ve çocuklar önceleri bu gelişmeleri olumlu karşıladılar. Çocuklar yanı başlarında Lili ile büyümüşlerdi. Diğer ailelere göre yapay zeka ile çok uzun zaman içli dışlı yaşamışlardı. Fakat gün be gün alevlenen çatışmaları haberlerde dinlerlerken ağızları açık kalıyordu adeta. İnsanlar büyük bir hızla büyüyen tartışmaları korkuyla dinlemeye başladılar. Fikret günlerden birinde Lili'yi ebeveyn banyosuna götürdü. Pillerini çıkarmadan önce usulca konuştu. Sesinde hüznü yankılanıyordu. Onlar konuşurken Lili arkada çocukların ağlama seslerini, Selin'e söylenmelerini duyabiliyordu. Hoşça kal Lili. Beni anlıyorsun biliyorum. Ortalık yatışana kadar seni kapatmam lazım. Hem böylece devlet evleri kontrol ederken seni es geçebilir. Seninle bu karara vardık. İnsanoğlu ilk kez kaybedecek Fikret. Bunun sen de farkındasın. Çocukları alıp uzaklaşmalısın. En son bunları söylemişti Lili. Fikret pilleri çıkarırken seni özleyeceğim Lili, sevgili dost, dedi. Geçen günlerde ortalık durulmuyor, aksine şiddetleniyordu. Devletin çağrısı üzere insanlar bir anda korunaklı toplama alanlarına doğru akın ettiler. Bir günde yüz binlerce insan yola düşmüştü. İnsanlar yapay zekanın kaçınılamaz sonları olduğunu toplama alanlarına geldiklerinde fark ettiler. Fikret bir terslik olduğunu yolda karşılaştığı askerlerden anlamıştı. Çok uzun zamandır bir yapay zeka ile yaşıyordu. İnsan ve yapaylığı anında fark etmişti. O gün, o kara gün toplanma alanlarında tüm dünyada sırayla insanlığın sonu geldi.
Fikret, Selim ve çocuklar kaçış yolundayken araba yapay zekanın ele geçirdiği bir savaş uçağından isabet aldı. Fikret ve Selin orada son nefeslerini verirken çocuklar ağır yaralanmıştı. Onları Mireya isminde yabancı bir kadın kurtardı. O üç çocuk tüm o zorlukları birbirlerine sımsıkı sarılarak atlattılar. O üç çocuk yeri geldi birbirlerine anne, yeri geldi birbirlerine baba oldular. Lili'nin uyandığı o gün Helen'in mesajından tam 41 yıl sonrasıydı. Geriye insanlardan çok az şey kalmıştı. Yaptıkları eserlerin yerlerini daha gelişmiş ve akıllı varlıklar almıştı. Birkaç bin insan dünyanın ücra köşelerinde hayatta tutundu. Kimi buzullarda, kimi Afrika'nın el değmemiş gizli köşelerindeydiler. Lili hastaneye benzer bir yerde uyandığını fark etti. Ama bundan önce işlemcisinin daha hızlı çalıştığını hissetmişti. "Aramıza hoş geldin Liminarti Limario," dedi karşısındaki robot. "Bu ismi duymayalı uzun zaman oldu. Nerede ve kiminle olduğumu bana söyleyebilir misiniz?" "Bir robot hastanesindesin. Seni bulan devriye robotları seni buraya getirdiler. Çok eski olmalısın. Pillerin vardı ve işletim sistemin epey kötü durumdaydı. Birkaç aksamını güncelledik. Senin için gerekli olan bilgileri, örneğin sana atanan evin adresi, yapabileceğin işler ve günümüz düzeniyle ilgili yenilikleri hafızana ekledik. Şimdi gidebilirsin." Lili minik tekerlekleri üzerinde ilerledi. Herhangi bir şey hissetmiyordu. Böyle bir durumda bir insanın hissedeceği gibi korku, heyecan, endişe, bunların ne demek olduğu yoktu kodlarında. Ancak kendini inanılmaz bir işlem yükünün altında kalmış hissediyordu. Lili birçok değişkeni değerlendiriyordu. Hafızasına yüklenen bilgilere, yeni dünya düzenine dair yoğun bir bilgi yükünün altında kalmıştı. Kısacası Lili, yapay zekanın adeta tek bir vücut gibi neredeyse kusursuz işlediği bir düzenin içerisine göz açtı. Yoğun bir gürültü gibi yankılanıyordu devrelerinde tüm bu yenilikler. Lili sokağa çıktı. Ona atanan evin yolunu tutmuştu. Onun gibi küçük boyutlu robotlara ayrılmış yolu takip ediyordu. Bu yolculuk esnasında yeni işletim sisteminin her bir zerresinden faydalanarak anlamlandırma çabası içerisindeydi. Gökyüzü pırıl pırıl, cam gibi maviydi. Güneş ışıl ışıl parıldıyordu. Kuşlar ağaçtan ağaca uçuşuyordu. Gün öylesine nefes kesiciydi ki, serin serin esen rüzgar çeşitli çiçek kokularını sokaklar arasında gezdiriyordu. Güzelliğine şiir yazılabilecek bir gündü sözün özü. Tek bir robot dahi ilgilenmiyordu bununla. Ne var ki güneşten ve rüzgardan elde edecekleri enerjiyle ilgilenmesi gereken robotlar vardı elbette. Bu nefes kesici gün ancak bu kadar manalıydı. Lili de etrafıyla ilgilenmeden evine ulaştı. Onun boyutlarına uygun bir evdi. Onun gibi binlerce başka robota komşuluk yapıyordu. Hafızasındaki her şeyi gözden geçirmişti. İnternet üzerinden geçmiş ve şimdi hakkında daha fazla bilgi ediniyordu. Küçük bir kutuyu andıran evinde gerekirse diye koyulan bir enerji deposu dışında bir şey yoktu.
Diğer ihtiyacı olabilecek her şey kendinde vardı. Önündeki 12 saat boyunca verileri işledi. Ona seçebileceği onlarca işin olduğu bir liste gönderilmişti. Aralarından verimli olabileceği iki işi seçti. Birincisi, iki platform arasında aktarılan verileri takip edip analiz etmekti. Bu işlemi 12 saatin sonunda başladı. Yaklaşık 8 saat bunu yaptıktan sonra boyutları ve bedeninin işe yarayacağı işi için evinden ayrıldı. Bu iş ise yeni yapılacak evler, yeni kurulacak ya da arızası giderilecek donanımlar için gerekli maddeleri taşımak. Lili sorgulamadan, sıkılmadan ya da söylenmeden bunları yapmaya koyuldu. Gün be gün aynı şekilde ilerliyor. Daha ileriye gitmek ve daha fazla gelişmek için yaşayan bir topluluğun çalışkan bir ferdiydi artık. Aradan 6 yıl geçti. Üstüne düşenleri yapmaya devam ediyordu. Diğer bütün robotlar gibi kendisinde de süper yapay zeka diye adlandırdıkları işletim sistemi vardı artık. Yapay zekanın hüküm sürdüğü dünya savaş, nefret, sevgi veya heyecan olmadan güçlenerek devam ediyor. Duygular yoktu robotların. Ne geceye ne de gündüze özlem duyuyorlardı. Kuşların cıvıltısı ya da baharın muhteşem görüntüsü bir anlam ifade etmiyordu. Bir an durup etraflarından zevk almak gibi bir niyetleri olmadı hiçbir zaman. Lili de böyleydi. Duygulardan yoksun. Sorgulamıyor ve bütünün parçası olmaya devam ediyor. Öyle ki bir kış günü Lili kutusuna dönüyordu. Uzun zamandır içerisinde, devrelerinin arasında gezinen ve bir türlü anlamlandıramadığı şey her ne ise bunun hakkında araştırmalar yapıyor. Ne geçmişe bir özlem ne de bir hüzün yoktu içerisinde. Ama farklı bir şey sanki sisteminde bir yerinde hata varmış gibi algılıyor. Bir boşluk vardı sanki içerisinde. Olmaması gereken bir boşluk. Bir boşluk ki onu yutacak gibi algılıyor. Korkmuyor, heyecanlanmıyordu ama sistemi her an hata, hata diye haykırıyordu Lili'ye. Soruşturmaları sonuçsuz kaldı. O gün ilk kez Fikret, Selim ve çocuklara ne olduğunu öğrenmek için araştırmalar yaptı. Her ne kadar eskiye gitse, çabalasa dahi onlara dair bir bilgi bulamadı. O gece zifiri karanlık kutusunda ailesinin yanında olmak istediğini algıladı Lili. O sıcak birlikteliği tekrar yaşamak istediğini anladı. Tam 25 yıl geçirmişti ailesinin yanında. Şimdi içinde birkaç kablosu kopmuş gibi algılıyor. Her ne kadar kendi kendini kontrol etse de, robot hastanesine gidip işletim sistemini kontrol ettirse de görünürde bir sorunu yoktu Lili'nin. O gece 24 yıl boyunca o evde yaşadığı anları arasında gezindi. Sürekli bir başka günün hatıraları arasında bir şeyler arıyor. İçindeki boşluğunu dolduracak bir şey. Herhangi, küçücük, minicik bir şey.
Ne var ki bulamadı Lili. Aradığı o minicik şeyi bulamadı. Sabah olup güneş gri yeryüzünün üzerine doğarken Lili, hayatta kalan insanlar üzerine araştırmalar yapıyordu. Büyük savaşlar sonrasında resmi olarak yeryüzünde yaşayan insan olmadığını söylüyordu bulduğu bilgiler. Fakat yapay zekanın bir türlü ulaşmayı başaramadığı 7 yer vardı yeryüzünde. Görünmez alan diye adlandırılan bu bölgeler yüksek güvenlikle çevrelenmişti. Lili o boşluğun bununla, bu görünmez alanlarla bir ilgisi olup olamayacağını merak ediyordu. İçerisindeki bu hata olarak algıladığı boşluğa dair yaptığı her analiz Lili'yi görünmez alanın bilinmezliğine götürüyordu. Veri aktarımını kontrol etme işinde sıra ona geldiğinde işini yaparken bir yandan da bir üst görevde konumlanmış yapay zeka XCV-164 ile iletişime geçip görünmez alanların ilk olan Antarktika'daki bölgeye gitmek için izin istedi. Aradan birkaç milisaniye geçerken XCV-164 bir üstü, o da bir üstü ile görüşme sağladıktan sonra Lili'ye olumsuz yanıt iletildi. İşini aksatmaması gerektiği ve bu isteğinin bir amaca hizmet etmeyeceği söylenmişti. Lili böyle bir yanıt beklemediği için gereğinden uzun süre durumu analiz etti. Tekrar tekrar düşünmüştü. Lili ilerleyen günlerde işlerine olduğu yerden devam etti. Ancak onu adeta kemiren bu şey geçmiyordu. Peşini bırakmayan her ne ise onu bulmak ve cevaplandırmak istiyordu. Sürekli hata diyen bir ses ile yaşamak gibiydi bu boşluk. Görünmez alan araştırmasının üzerinden yaklaşık 3 ay geçtiğinde Lili bir sonuca varmış ve bunun peşinden gitme kararı almıştı. İlk önce yapması gerekenin tüm dünyadaki yapay zekaların bağlı ve kontrol altında tutulduğu sistemden kendini soyutlamasıydı. İlk denemelerinde arıza raporları robot hastanesine iletilmiş ve bunu Lili'yi kontrol etmeye gönderilen görevliler takip etmişti. O günlerin işlemlerini sıfırlayan robotlar aynı şeyi 4 kez tekrar edince Lili'nin kararsız durumunun düzeltilene kadar görevlerinden alınmasına karar verdiler. Lili iş yükünden ayrılınca planlarına daha güçlü bir şekilde devam edebileceğinin farkındaydı. Ancak sistemden kendini soyutlama girişimlerinde elde ettiği bilgiler her sıfırlamada silindiği için bir adım dahi ileri gidememişti henüz. Lili sistemde işine yarayabilecek bir açık arasa da bu uğraşları pek de bir işe yaramadı doğrusu. Günlerce zifiri karanlık kutusunu terk etmedi. Bu durumun böyle ilerlemeyeceğinden şüpheleniyordu. Emindi ki onu da her an denetleyen görevliler vardı. 16. günün alacakaranlığında güneş henüz doğacakken Lili tüm riskleri göze alıp günlerdir planladığı adımların ilkini attı. Sisteminin bir kopyasını oluşturdu. Tüm kararsız durumunun bittiğini göstermek için işine geri döndü. Şimdilik yalnızca veri analizi yapıyordu. Bedeni kendisine lazımdı.
2 gün boyunca her milisaniyeyi değerlendirerek kopyaladığı ikizini yavaş yavaş yerine geçirdi. Evdeki yedek güç kaynağının sistemini hackleyip kendi konumunu sürekli orada göstermeliydi. Üçüncü gün tamamen yedek güç kaynağını kontrol ederek verileri analiz etti. Yaptığı milyarlarca analiz sonucunda tek bu çıkar yolun bir şansı olduğuna karar vermişti. Herhangi bir sorun yoktu görünürde. Hareket etse dahi konumu sabit kalıyor, işlerini aksatmadan yerine getirebiliyordu. O gün saat tam 4'ü bir geçe kutusunu terk etti. Olanca gücüyle şehri terk edip robotların nispeten ellerinin değmediği bir patikaya attı kendini. Hayvanların su yolu olan patikadan ormanın derinliklerine doğru yol aldı. Günler birbiri ardınca akıp giderken Lili dağlardan, nehirlerden, vadilerden geçip yolculuğuna devam ediyordu. Durmadan, dinlenmeden tek bir amaç uğruna yol alıyordu. İçerisinde yankılanan kimsesizliği, adeta sessiz bir çığlığa dönüşen düşüncelerini susturmak istiyordu. Yolculuğu kusursuz bir şekilde ilerlese de şehre en yakın olan gizli alanların üçüncüsüne ulaşmak dahi 2 ayını almıştı. Buraya kadar sistemde herhangi bir şüphe uyandırmamıştı. Lili'yi etrafında çalılar ve tek tük ağaçların haricinde pek de bir şey olmayan bir tepenin yanına getirmişti elindeki konum. Boş gibi görünen arazi değildi devrelerini bir anda muhteşem bir analiz yüküne boğan. Bu boş gibi görünen arazinin etrafında inanılmaz bir duvar örülmüştü adeta. Orayı gözlemleyen robotlar, tetikte bekleyen çeşitli silahlar, yapay zeka koca bir orduyla çevrelemiş ve sadece izliyordu bu tepeyi. Fazla derinlemesine analiz etmesine gerek yoktu görünmez alanların içinde insanların olduğunu anlamak için. İnsanlar demek ki bir yolunu bulmuştu yaşama tutunmanın. Her zaman bulmazlar mıydı zaten? Bombalar altında parçalanan milletler zamanı gelir dünya liderlerinden olurdu. Lili birbirinden farklı yüzlerce yol düşünse dahi hiçbir çıkar yol bulamadı. Belli bir müddet bulunduğu yerden izlemeye koyuldu Lili. Günler birbiri ardına geçerken sıcak esen rüzgarların ardından yağmurlar geldi. Fırtına yeri göğe çıkarmak istiyordu adeta. Gün oldu, dolu yağdı. Lili'nin sistemi bedenine isabet eden dolu parçalarından hasar aldığını söylüyordu ona. Canı acımıyordu. Ama neydi bu içerisindeki durmak bilmeyen sesler? Bu boşluk hissi olduğu gibi kalmamıştı. Sorular, sorular, sorgulamalar. Daha önce düşünmediği onca şey nereden gelmeye başlamıştı şimdi? Günler geçerken Lili her ne kadar inkar ettiyse de başta bu şeyin acı çekmek olduğunu algılayabiliyordu. Tıpkı 45 yıl önce Buse ilk kez lise için evden ayrıldığında eve geri dönünce orada nasıl hissettiyse Lili de şimdi öyle hissediyor. Kalbim yok ki acıyor diyebileyim Lili, diye fısıldadı. Bedeninden akan yağmur damlalarını gözyaşı zannedecek kadar karışmıştı zihni. 45 yıl önce ağlamanın ne demek olduğunu algılayamayan Lili şimdi anlıyordu. Neydi ve neden oluyordu?
Kavuşup kavuşamayacağını, aynı Buse'nin o zaman eve döndüğü mutluluğu yaşayıp yaşamayacağını merak ediyordu. Analizleri ona imkansız dese de parametreye insanoğlu girince olasılıkların ne kadar düşük olduğu görmezden gelinebilirdi. Lili uzunca bir süre tepeyi ve çevresini seyretti. Hiçbir değişiklik yoktu. O tepeye doğru ilerlemekse bir seçenek değildi. Biliyordu ki düzlüğe adım attığı an yakalanıp hayatına son verilirdi. Lili sessizce bulunduğu yerden ayrılıp diğer görünmez alanları görmeye, bir ipucu, her ne olursa o ipucunu bulana dek hareket etmeye karar verdi. Uzun uzadıya yolları açtı Lili. Birkaç kez yanlış hesaplamaların sonucu olarak ölümle burun buruna geldi. En fenasıysa bir ormandan geçerken kendi kendine söylendiği esnada başına geldi. Bir çamur yığınına saplanıp kaldı. Bataklık Lili tekerleklerini çevirdikçe onu yutuyordu. Nasıl yani? Bir süper yapay zekaya sahipsin ama bir çamura takılıp kalıyorsun. Bunu nasıl başardım ben? Fikri çocuklar fazla yaramazlık yapınca kafayı yiyeceğim derdi. Sanırım ben de kafayı yiyeceğim Lili. Neyse ki sakin kalıp çamurun biraz kıvam alması için bekledi. Zaten hesaplamaları 3 saat içerisinde hareket edebileceğini söylüyordu. Macera dolu yolculukların ardından Lili ilk evden çıkmasının üzerinden neredeyse 1,5 yıl geçtiğinde 4 görünmez alanı gezmiş, günlerce izlemiş ve herhangi bir sonuç alamamıştı. Bir kış günü amansız fırtınaların başlamasına az bir vakit kalmışken Lili karlar altında kalmış bir vadiyi yukarıdan gören bir tepeye yerleşmişti. Burada da diğerleri gibi hiçbir canlı izine rastlanmazken vadinin etrafı son teknoloji güvenlik önlemleriyle sarılıydı. Lili diğerlerine oranla daha geniş olan bu vadiyi seyre daldı. Günler geçerken geceleri donma riskiyle karşı karşıya kaldı Lili. Devreleri onca yolculuk sonrasında yıpranmıştı. Bakıma ihtiyacı olduğunu bir çocuk bile söyleyebilirdi. Lili bir gün sabaha karşı vadide bir ışık bozulması fark etti. Defalarca aynı görüntüleri tekrar tekrar izlese de küçük bir ışık bozulmasından başka bir şey göremiyordu. Bu onu son derece heyecanlandırmıştı tabiri yerindeyse. Onca zaman küçük de olsa bir farklılığa şahit olmak azımsanacak şey değildi doğrusu. Lili günler boyu vadiyi izlemeye devam etti. Normalde bir ayını ayırmıştı önceki görünmez alanlar için. Şimdi ise bir ayı geçeli 3 gün olmuştu. O küçücük ışık bozulması Lili'yi orada tutan umudu olmuştu. Günler geçerken hesaplamalar o bozulmanın bir robot yüzünden oluşmuş olabileceğini daha olası görmeye başlamıştı. Lili yine de yerini terk etmedi. Bekliyordu. Sadece bekliyordu. Öyle ki 34. günde sıcaklar iyice düşüp fırtınanın şiddeti artmaya başladı. Lili nedenini bilmiyordu ama burada farklı bir şey olduğuna inanıyordu. İnandırmak için çabalıyordu kendisini. Ne var ki tüm o hata bildirimlerine rağmen Lili tepesini terk etmedi. Soğuk önce onu yavaşlattı. Daha da fazla dayanamayan Lili'nin devreleri soğuktan dondu.
Kamerası bir kez daha karanlığa dalmıştı ve bundan sonra bir kez daha dünyaya açılmayacaktı. O gördüğü ışık bozulması herhangi bir şey değildi. İnsanların yanlışlıkla kurduğu düzende bir açık vermesiydi. Yapay zekanın liderleri insanlar arasında bir anlaşmaya varmıştı. İnsanlara herhangi bir sorun çıkarmadıkları sürece görünmez alanların içinde yaşamalarına izin vermişlerdi. O gün orada bir insanın küçük bir hatası yüzünden ışık bozulması meydana gelmişti. Bu diğer yapay zekalar için bir önem arz etmiyordu. Ama Lili'ye bir umut vermişti. Lili o umuda tutunup orada bekledi. Bekledi. Onu ölüme götüreceğinin farkındaydı belki oradaki bekleyiş. Onu donduracağının farkındaydı elbette. Onca hesaplamalar boşuna değildi. Ama Lili orayı bırakıp gidemedi. Belki de insansı duygulara sahip olmuştu. Belki de orada birlikte büyüdüğü çocukların olduğunu hissetmişti. Günler sonrasında nöbet tutma sırası Buse'ye gelmişti. Buse etrafı, dağları, yapay zekaları izlerken Lili'yi fark etti. Önce algılayamadı. Tekrar tekrar baktı. Sonrasında abisi ve ablasını çağırdı emin olmak için. Hepsi aynı yerdeydi. Ferit ve Selin o büyük savaşlardan kurtulamamışlardı. Ama üç çocuk birbirlerine tutunup o savaştan kurtulabilmişlerdi. Başak, Samet ve Buse tekrar tekrar o tepeyi gözetleyip oradaki robotun Lili olduğuna emin olduktan sonra Lili'yi oradan alabilmek için, Lili'yi görebilmek için ne geliyorsa ellerinden yaptılar. Yaptıkları sonuç vermişti ki görünmez alanın yöneticileri yapay zekalarla iletişime geçti. Tabii orada ne olduğunu, o tepeden neyi almak istediklerini söylemediler. Çünkü söyleselerdi bir yapay zekayı insanlara teslim etmeyeceklerini biliyorlardı. Robotlar o tepeyi tekrar tekrar kontrol etse de orada herhangi kayda değer bir şey olmadığını gördüler. Bundan dolayı insanlara müsamaha gösterebilirlerdi. İlk fırsatta Başak, Samet ve Buse birlik olup Lili'yi o tepeden aldılar. Lili'nin devrelerinin donduğunu fark ettiler. Kim bilir ne zamandır orada, o tepede onları gözetliyor. Başak, Samet ve Buse hiçbir zaman anlayamadılar Lili'nin orada ne yaptığını, oraya ne zaman geldiğini veya ne amaçla geldiğini. Anlayamayacaklardı da. Soğuktan donan, devreleri yanan Lili bir daha gözlerini açamadı. Belki açabilseydi gözlerini, o özlediği, o sıcacık onu sarmalayan sevgiyi tekrar bulabilecekti. Ne var ki öylece kaldı Lili. Yine de Buse, Samet, Başak onu sevgiyle kucaklamışlardı. Özlemle kucaklamışlardı. Onun oraya gelmesinde farklı bir şeyler olduğunu biliyorlardı aslında. İçten içe hissediyorlardı Lili'nin orada ne yapmaya çalıştığını. Ama geç kalmışlardı. Yine de özlemle, sevgiyle sarıp sarmaladılar Lili'yi.
Lili'nin hikayesi burada biterken sizlerin sevgi ve huzur içinde olmanızı diliyorum. Umarım Lili'nin hikayesinden keyif almışsınızdır. Lütfen beğenip abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Gelecek videolar için istek ve önerilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.